Hello arkadaşlar, ben Raza. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ben bir yerden böyle bir makine. Bunları ben böyle yerleştirdim de çok zor oldu. O yüzden videoyu daha bir şey yapmadım, yani açmadım. Ama şöyle şeyleri de var. Böyle pili çalıştırma şeyi. Daha içinden, bu setin içinden bir sürü şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani başka etkinlikler ama biz anlayabildiğimizi sadece anlayabildiğimizi yapabildik. O da bu. Çünkü o kadar parça var ki hangisi hangisinin bilmiyoruz. Bunu böyle basıyorsun, bakın yeşil ışık yanıyor. Sonra bunu kaldırıyorsun, bu dönüyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kapatalım. Daha gerisini anlamadım, şimdi anlamaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar böyle boyalar çıktı. Şeyler çıktı böyle. Böyle boyalar çıktı. Bir de bu çıktı. Ver Azra. Bir de bu çıktı. Bu arada yanımda Azra var. Hoş geldin Azra.
Hoş buldum.
O zaman arkadaşlar ben bunu anlayayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar bunu Azra boyamış ama bu buraya takılıyormuş. Böyle yapışkanı var içinde. Biz yapışkanı böyle çıkardık, böyle koyduk da. Mesela yapışkanı var ya. Bunu da buraya üstüne koyuyoruz sanırım. Daha şeyler de yapılıyor ama ben sadece anlayabildiğimi yapabildim. Böyle yapacağız.
Yani.
Bunlar böyle boyalı. Yani sıçrayan. Bu arada bu ikinci elmiş. Yani böyle sıçrayanmış. Anladığım kadarıyla. Bunu böyle çiziyor musun? Böyle dönüyormuş. Bakın boyalıdan bir örnek. Çizmeliden de bir örnek buldum. Şimdi. O zaman hızlıca bir ben bir deneyeyim. Uy, açtım arkadaşlar.
Şimdi alıyoruz.
Aa, aa, aldım. Şimdi Azra başlat. Dur. Neyse ben başlatayım. Şimdi bunu lan kablo. Burada neden sıkılıyor?
Galiba bitti.
Hayır, acayip az sıkılıyor.
Oha boyanıyor.
Ama sıkamadım. Arkadaşlar ben sıkamadım. Gelin durduralım şöyle. Arkadaşlar bu oldu.
Durun.
Ama bence biz bunu yapmayalım. Yoksa çok kötü oluyor değil mi?
Yani.
Haydi bakalım. Pink. Şöyle etrafa.
Başlatayım mı?
Hayır hayır. Ay bu ağzında doluymuş. Green. Nedense yeşilin fazla olmasını istedim acaba?
Siyah mavi.
Hı hı. Her rengi sıktık sanırım. Zaten turuncumuz varmış. Lan niye mavi sıkılmıyor?
Bitmiş.
Hayır bitmemiş ya. Neyse bu kurumuş az. Bunun kapağı açık kalmış, birden kurumuş. Ama neyse hadi başlat Azra. Şöyle yukarı çek. Wow, yanlarına ne oldu? Sıçradı yanlarına. Ama hiç renk şu anda gözükmüyor tam. Şöyle bir ipucu vereyim. Ay. Ah, çok kötü olmuş.
Bir dakika az daha döndürsün. Tamam.
Ay, bu ne ya?
Ne yani ya?
Bunu birazcık fazla mı sıksak acaba? <laughs> Gittim mahvedip fazla sıkıyorum. Ama mahvolacak bence.
Hepsinden.
Şimdi hadi bakalım döndürüyorum. Bence her yere sıçrayacak ya. Ama oha! Gördünüz mü? Her yer nasıl sıçradı? Şu an aa, elim. Şu anda özellikle şu kısımlar green. Gri olmuş.
Epey zaten bir doluyor mu?
Tamam artık dur kapatayım. Bakayım ya. İğrenç oluyor. Bak ben şununki gibi istiyorum.
O benim yalnız.
Hayır bu benimki de. Tamam. Neyse.
Hmm.
Azıcık daha bir şey yapalım belki güzel.
Ya arkadaşlar ben de bundan isteyeyim belki.
Daha güzel bir şey olur mu acaba? Ama daha kötü yapıyorum galiba. <laughs> Neyse, bu da bir şaheser diyorum. Şimdi kalemle mi deneyelim? Bu sefer başka bir kağıt alalım.
Açma.
Aç. Burada o kadar da kalemim yok. Yani setin içinden çıkanlar o kadar yok. Şimdi durun şunu kırmayayım.
Abla bu arada senden sonra benim haberin olsun.
Lan bu ne?
<laughs> Lan karalama yaptın ya.
İğrenç oluyor arkadaşlar. Boş verin siz. Benim etkinliğim her zaman nedense iğrenç oluyor. Benim denediğim. Hadi ya. Ya çok kötü oldu. Aslında güzel olmuş. Ben öyle karalama yaptım ya. Aman. Arkadaşlar biz bir tane daha denedik, böyle oldu. Bence gayet güzel oluyor. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ee, bu kadar da.
Bir dahaki bir dahaki seferde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bana bunu.